sekiz kaşık irmik, sekiz kaşık toz şeker.
Kaşık irmik.
Fazla yapacaksın ya, iki kilo süte on altı kaşık, heh, on altı kaşık şeker koyuyorsun.
Ha tamam, hepsi de. Tamam. on altı kaşık irmik, on altı kaşık şeker. Bu kadar arkadaşlar.
Biraz da Hindistan cevizi döküyorsun.
Pişirmeye bek. Ama o piştikten sonra değil mi?
Eğer ki daha şatafatlı bir şey yapmak istiyorsan bir, ki, bir tane e, pötibör bisküvi al kakaolu.
Biraz da kakao. Hı.
Onu şimdi mesela borcama koyacaksın ya, pişirdin artık hani katılaştı ya.
He.
Çok katı değil ama. Taş gibi olmasın.
Tamam.
Onu böyle biraz böyle muhallebi haline getirdin.
No, ya meka dernek berberim bölgeye.
O borcamı önce bir yıkayacaksın.
Hocam bu.
Suyunu şey yapacaksın, dibinde şey olacak, soğuk. Yarısını koyuyorsun borcama.
Tamam.
Sonra pötibör böyle kakaolu şey üstüne koyuyorsun araya.
Hani bisküvi fakir pastası gibi.
Caddisel o. Sade yapmak istiyorsan sade dök.
<laughs>
Üstüne de tarçın dök, soğuyunca ye. Ben nasıl yapıyordum biliyor musun?
Bilmiyorum.
Araya o bisküvi koydum. Üstünde örtüyordum.
<laughs>
Güzel bir de kakaolu şey hazırlıyordum. Üstüne döküyordum. Pasta şeklinde yiyordum. Ama sen sade istiyorsan sadece
Babam diyor ben yemiyorum. Onu bana vermeyin, ben sevmiyorum onu.
çok güzel yapmayı bilirsen çok güzel. Ne katı olacak ne de cıvık olacak. Sadece dediğim gibi sekiz kaşık.
Kulak memesi gibi olacak. <laughs> Diyor benim kulağımın memesinin ölçüsü benim.
Bak bakayım. Ama vallahi bak çok pratik. Dedim ki yapın, yapmadılar.
İşte من جیا şemkiran bu apoca men haber ve teşekkür daha ekmek. Valla ben, ben hiç ne Gafari'nin yaptığını gördüm ne de bir şey. Sadece o orada şimdi ben götürüp veririm kimse ver bir şey der.
Gel çorabını giy Asya'cığım. Gel bebeğim, gel çorabını giy.